Merhabalar çocuklar. Ülkemizde bulunan yabancılara yönelik hazırladığımız Uyum için Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları. Hazırsanız hemen kağıt kalemlerimizi çıkaralım ve dersimize başlayalım. Evet, bugün sizlerle kağıt paraları ve demir yani madeni paralarımızı öğreneceğiz, değil mi? Güzel. Ve kaç lira ne kadar sorularına cevap bulacağız birlikte. Neymiş? Paralarımızı öğreneceğiz ve kaç lira ne kadar sorularımıza cevap bulacağız. Hadi başlayalım o halde. Öncelikle paralarımızı görelim, öğrenelim. Güzel. Şimdi bizim ülkemizde kullandığımız iki çeşit paramız var. Bir tanesi demir yani madeni paramız. Diğeri ise kağıt paramız. Çok güzel, neymiş? Demir paramız, madeni parada diyoruz ve kağıt paramız. Harikasınız. Devam ediyorum. Şimdi birlikte önce kağıt paralarımızın çeşitlerini bir öğrenelim. Olur mu? Olur öğretmenim. Çok güzel. Başlıyorum o zaman. Bakıyoruz. Burada 3 tane paramız var. Şimdi isimlerini öğreneceğiz birlikte. Mor bir paramız var ve üstünde kaç yazıyor? 5 yazıyor. Biz buna 5 Türk lirası diyoruz. Neymiş? 5 Türk lirası. Çok güzel. Üzerinde 5 yazıyor ve rengi mor. Unutmayın, olur mu? Güzel. Aferin size. Neymiş? 5 Türk lirası. Hemen aşağı geçiyorum. Bir de burada kırmızı bir paramız var, değil mi? Üzerinde kaç yazıyor? 10. Aferin, çok güzel. 10 Türk lirası. Üzerinde 5 yazana 5 Türk lirası, 10 yazana da 10 Türk lirası diyoruz. Kağıt paramızın üzerinde yazan sayı bizim paramızın ne kadar olduğunu, değerini bize gösteriyor. Tamam mı? Aferin. Devam edelim. Peki hemen aşağı inelim. Yeşil bir paramız var burada, değil mi? Güzel. Kaç yazıyor üstünde? 20. Harikasınız. O zaman buna da 20 Türk lirası diyebilir miyiz? Diyebiliriz tabii ki. Aferin size. Bir tekrar edelim mi? Birlikte. Önce ben söyleyeyim, sonra siz söyleyin. Olur mu? Olur. Başlıyorum. 5 Türk lirası. Aferin. 10 Türk lirası. Güzel. 20 Türk lirası. Harikasınız. Bir kere daha tekrar edelim. 5 lira.
10 lira. 20 lira. Çok güzel. Haydi devam edelim. Peki şimdi 3 tane daha kağıt paramız var değil mi? Zaten toplamda 6 tane kağıt paramız var. Şimdi hepsini öğreneceğiz. Evet, buradakilere bir bakalım. Burada kağıt paramızın üzerinde kaç yazıyor? Hangi sayı var? 50. Harikasınız. 50 yazıyor ise bu kaç liradır? 50 Türk lirası. Kaç liraymış? 50 liraymış. Çok güzel. Devam edelim. Peki hemen altına indik. Ne gördük orada? Mavi bir para gördük. Üzerinde bayağı yüksek bir rakam, bayağı yüksek bir sayı yazıyor değil mi? Güzel. Kaç yazıyor? 100. Aferin. Hemen duyuyorum oradan sesleri. O halde bu kaç liradır? 100 lira. Aferin size. 100 Türk lirasıdır değil mi? Çok güzel. Bunu herkes biliyor. Peki şimdi bayağı yüksek bir paraya bakacağız. Hemen bakalım. Bu bizim ülkemizde kullandığımız en yüksek kağıt para. Hemen bakalım mı? Bakalım. Üzerinde kaç yazıyor? Bunu biliyor musunuz? Duyamıyorum. Aferin. 200 lira. Kaç liraymış? 200 değil mi? Aferin. 200 Türk lirası yazıyor burada. Kaç liraymış? 200 liraymış. Haydi bir kere baştan birlikte söyleyelim. Önce ben, sonra siz. Başlıyorum. 50 Türk lirası. 100 Türk lirası. 200 Türk lirası. Bir kere daha söyleyelim mi? Evet, başlıyorum. 50 lira. 100 lira. 200 lira. Çok güzel. Hadi şimdi de demir paralarımızı öğrenelim. Evet. Ne görüyoruz? Burada hepimiz tanıyoruz zaten 1 lira değil mi? Hemen ailelerimiz, anne babamız sabah veriyor bize bu parayı. Kantine gidip alışveriş yapıyoruz. Beslenmelerimizi alıyoruz ya. Hepinizin bildiğini biliyorum. Bu kaç lira? 1 lira değil mi? Evet, hani şu cebimizde olan, yani şıngır şıngır sesler çıkaran para. Demir paralarımızdan 1 lira. Çok güzel. Kaç liraymış? 1 lira. Bakın üstünde de 1 yazıyor zaten. Çok güzel. Peki hemen altına indiğimizde ne görüyoruz? Hani bu 1 liradan birazcık daha küçük değil mi? 50 yazıyor üstünde. Peki 50 lira mı? Hayır, o kağıt paraydı. Karıştırmayalım. Bu demir para. Buna biz kuruş diyoruz. O zaman bu kaç kuruş olur? 50 kuruş. Tabii ki üstünde 50 kuruş da yazıyor zaten. Hemen bir yakından paralara bakacağız ders sonunda, tamam mı? Güzel. Aferin size. Hemen bir aşağı inelim. Bunun da üzerinde 20 25 yazıyor. O halde demirse üstünde 25 yazıyorsa ne kadardır? 25 kuruş. Aferin size. Bu da 25 kuruş. Birlikte bir kere tekrar edelim mi? Edelim. Kaç liraydı? 1 lira. Aferin. Kaç kuruştu? 50 kuruş. Aferin. Peki bu kaç kuruştu? 25 kuruş. Çok güzel. Son kez tekrar ediyoruz. Önce ben söylüyorum, sonra siz söylüyorsunuz. Hazır mısınız? Başlıyorum. 1 lira, 50 kuruş, 25 kuruş. Çok güzel. Devam edelim. Evet, şimdi geldi son artık kuruşlarımıza. Birlikte öğreneceğiz. Pekala, ne demiştik? 50 yazıyorsa demir paranın üstünde 50 kuruştu. 25 yazıyorsa 25 kuruştu, değil mi? Çok güzel. Peki burada kaç yazıyor acaba? Bir gördük mü? 10 yazıyor. Haklısınız. O halde bu da 10 kuruş olmaz mı? Olur. Çok güzel. Aferin size. Pekala, hemen altına bakalım. Kaç yazıyor küçük madeni paramızın üstünde, demir paramızın üstünde? 5 yazıyor. O halde bu da 5 kuruş değil mi? Aferin. Hemen aşağı inelim. Minnacık en küçük paramız var. Üzerinde de 1 yazıyor. O halde bu da 1 kuruş olmaz mı? Olur. Sakın bunu 1 lirayla karıştırmayın. 1 kuruş minnacık, küçücük. 1 lira ise en büyük demir paramız değil mi? Aferin size. Harikasınız. Son kez bir tekrar ediyorum. Siz de beni dinliyorsunuz. 10 kuruş, 5 kuruş, 1 kuruş. Çok güzel. Hadi devam edelim. Şimdi hepsine bir topluca bakalım. Olur mu? Neydi demir paralarımızdan başlayalım. 1 lira. Neydi? 1 lira. Peki fark ettiniz mi arkasında Atatürk resmi var değil mi? Evet, tüm paralarımızın arka yüzünde, yani sayılarının yazmadığı yüzünde Atatürk resmi var. Hadi birlikte bakalım. Kaç liraydı? 1 lira. Çok güzel. Hani büyüktü. En büyük demir paramızdı. Peki hemen yanındakine geçelim. Bir küçüğü değil mi? Evet, çok güzel. Kaç yazıyordu? 50 yazıyordu. Demir olduğu için de kuruş diyorduk. O zaman bu kaç lira ya da ne kadar?
50 kuruş değil mi? Harikasınız. Hemen bir altına iniyorum. Burada kaç yazıyordu? 25. O zaman bu ne kadar? 25 kuruş değil mi? Harikasınız. Devam ediyorum. Peki bu demir paramızın üzerinde kaç yazıyor? 10 yazıyor. Çok güzel. O halde bu da 10 kuruş değil mi? Aferin, harikasınız. Hemen alta iniyoruz. Bu demir paramızın üstünde kaç yazıyordu? 5 yazıyordu. O halde bu ne kadardı? 5 kuruştu. Çok güzel öğrendiniz. Hemen en minnacık demir paramızın yanına gidiyoruz ve soruyoruz. Sen ne kadarsın? O da bize diyor ki ben 1 kuruşum. Çok güzel. Aferin. Şimdi bir de kağıt paralarımıza bakalım. Olur mu? Olur. Hemen bakıyoruz. Yine gördüğünüz gibi kağıt paralarımızın ön yüzünde Atatürk'ün resmi var. Gördük değil mi? Hemen dikkat ettiniz. Biliyorum hepiniz tanıyorsunuz zaten. Evet, hemen bakıyoruz. Bu kaç liraydı? Üstünde hani çok büyük yazan. 200'dü değil mi? Evet. O zaman buna biz ne diyorduk? 200 lira diyorduk. Çok güzel. Pembe üstünde 200 yazan paramız 200 lira. Çok güzel, harikasınız. Peki mavi bir para görünce, üstünde de 100 yazan parayı görünce ne diyorduk? 100 lira. Çok güzel, harikasınız. Bu da 100 liraydı. Hemen aşağı inelim. Ne gördük? Yine Atatürk ve yanında da 50 yazıyor. Kağıt paralarda yazdığında ne diyorduk? Lira diyorduk. Çok güzel. O zaman bu kaç lira? 50 lira. Harikasınız. Hemen devam ediyorum. Peki yeşil paramızın üstünde kaç yazıyordu? 20 yazıyordu. O halde bu kaç lira? Ne kadar? 20 lira. Çok güzel. Hemen aşağı iniyorum. Devam ediyorum. Peki kırmızı bir paramız var değil mi? Böyle açık kırmızı renkte, zaten biliyorsunuz hangi renk olduğunu. Peki üstünde kaç yazıyor? 10 yazıyor. Kaç lira? 10 lira. Hemen en son paramıza geliyoruz. Mor bir paraydı değil mi bu? Üstünde de 5 yazıyordu. Evet, 5 lira. Hepiniz bunu biliyorsunuz değil mi? Aferin size. Çok güzel. Hadi devam edelim. Şimdi paralarımızı öğrendik. Ne dedik? 6 tane demir paramız var dedik. 6 tane de kağıt paramız var dedik değil mi? Dedik, evet. Peki hepsini öğrendik mi? Demir paralarımız neydi? 1 lira, 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş ve 1 kuruştu. Peki kağıt paralarımız neydi? 200 lira, 100 lira, 50 lira, 20 lira, 10 lira ve 5 liraydı değil mi? Harikasınız. Hepsini aklınızda tuttunuz. Şimdi ben size soracağım. Siz de söyleyeceksiniz. Bakın bazılarının değil hatta hepsinin altını boş bıraktık. Neden? Bakalım öğrenmiş misiniz diye. Hazır mısınız? Önce bir tane ben yapıyorum her zamanki gibi. Sonra da siz devam ediyorsunuz. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Önce 50 lirayı götürüp yerleştirelim. Neredeymiş bu 50 lira? Hemen bakalım. Çok güzel. Üstünde 50 yazan kağıt paraya ne diyorduk? 50 lira diyorduk. Harikasınız. Hadi bakalım bana 10 lirayı siz bulun. Gördük mü? Gördük tabii ki. Hadi hemen 10 lirayı yerine götürelim. Evet, ne demiştik? Üzerinde 10 yazan kağıt paramıza 10 lira demiştik. Peki 1 lirayı kim söyleyecek? Oo, herkes biliyor 1 lirayı. Hemen yerine götürelim 1 lirayı da. Çünkü herkesin en çok 1 lirası var değil mi? Aferin size. Haydi devam ediyorum. 50 kuruş nerede? Aferin. 50 kuruş da burada. Çok güzel. Sırada 200 liramız var. En büyük paramızdı bu değil mi? Güzel. Yerine yerleştirelim mi? Hemen yerleştirdik. Burada gördük. 200 lirayı da yerine yerleştirdik. Üstünde 200 yazan kağıt paramızdı. Pekala 10 kuruşu gören var mı? Aferin size. 10 kuruş da burada. Üstünde 10 yazan demir paramız, madeni paramızdı değil mi? Harikasınız. Devam ediyorum. 25 kuruşun yerini bana söyleyebilir misiniz? Nerede? Aferin size. Hemen 25 kuruşu da buldunuz. Hiç gözünüzden de kaçmadı. Şimdi ne kaldı? Yeşil paramız kaldı. Neydi o? Hani üstünde 20 yazan kağıt paramızdı. 20 liraydı. Harikasınız. Hemen 20 lirayı da yerine yerleştirdik. Bence bu işi siz öğrendiniz. Hadi o zaman devam edelim. Evet, şimdi gelin birlikte kaç lira eder sorusunu öğrenelim. Burada 2 tane 50 kuruşumuz var. 2 tane 50 kuruş kaç lira eder? 1 lira eder. Aferin. 2 tane 50 kuruş 1 lira eder çocuklar. Unutmayalım olur mu? Hadi devam edelim. Peki 5 tane 1 liramız var. 5 tane 1 lira. 1, 2, 3, 4, 5 lira eder değil mi? Aferin size. 5 tane 1 lira 5 lira eder. Peki 2 tane 5 liramız var. Kaç lira eder?
5, 5, 10 lira eder. Aferin size. 2 tane 5 lira, 2 tane 5 lira 10 lira eder. Peki 2 tane 10 lira, 10 artı 10. 20 lira eder. Harikasınız. 2 tane 10 lira 20 lira eder. Çok güzel. Devam edelim. Şimdi satıcıya para vereceğiz ve karşılığında para üstümüzü alacağız. Yani bir para vereceğiz ve içinden bu kadar alın diyeceğiz. Çünkü buna ödeme deriz. Hadi bakalım. Satıcıya 5 lira veriyoruz. 3 lira ödemek istiyoruz. Kaç liramız kalır? Satıcıya 5 lira verdik. O içinden 3 lirasını aldı. Biz 3 lira ödemiş olduk. Geriye bizim 2 liramız kalır değil mi? Evet, 2 lira para üstümüz kalır. Peki satıcıya 10 lira verdik. Ve dedik ki içinden 7 lira al. Alsın bakalım. Ne kadar para üstümüz kalır? Hemen bakıyoruz. 3 liramız kalır değil mi? Harikasınız. 3 liramız kalır. Peki satıcıya 20 lira verdim. Ve dedim ki içinden 15 lira al. Satıcı bize ne kadar verecek geri? 5 lira. 20'den 15'i hemen çıkartın. Biliyorsunuz 5 liramız kalır değil mi? Kaç liram kalır? 5 liram kalır. Harikasınız. Haydi devam edelim. Şimdi ben burada birkaç tane cümle vereceğim. Siz de karşısındaki paralarla onları eşleştireceksiniz. Tamam mı? Tamam. Hemen cümlelerimizi okuyalım. 2 ekmek alıyorum ve 3 lira veriyorum. Bir kutu süt alıyorum ve 5 lira veriyorum. Bir yara merhemi alıyorum ve 10 lira veriyorum. Aferin. 2 defter alıyorum ve 15 lira veriyorum. Şimdi diyor ki 2 ekmek alıyorum ve 3 lira veriyorum. Bir kutu süt alıp 5 lira veriyorum. Bir yara merhem alıyorum 10 lira veriyorum. 2 defter alıp 15 lira veriyorum. Bir tanesini hemen biz yapıyoruz. Evet, 2 ekmek alıp 3 lira veriyorum. Hemen 3 lira neyse altına götürdük. Peki bir kutu süt alıyorum ve 5 lira veriyorum. Hangisi 5 lira? Aferin, hemen 5 liramızı da altına götürdük. Bir yara merhemi alıyorum ve 10 lira veriyorum. 10 lira nerede? Aferin size. Hemen 10 liramızı da altına götürdük cümlemizin. En son zaten kaç liramız kaldı? 10 ve 5 lira neydi? 15 lira. Çok güzel. 2 defter alıyorum ve 15 lira veriyorum. Aferin size. Hadi devam edelim. Çay, ayran ve Türk kahvemiz var. Çay, ayran ve Türk kahvesi. Burada bize fiyatlarını vermiş. Demiş ki çay 3 lira, ayran 5 lira, Türk kahvesi 7 lira. Haydi bakalım paralarını götürelim. Önce 5 liramızı götürdük. Ayran kaç liraydı? 5 lira. Bakın altında yazıyor. Bu da lira demek. Türk lirasının simgesi. Tamam mı? Devam edelim. Peki 3 lira olan çay mı? Türk kahvesi mi? Tabii ki çay öğretmenim. Çayın altında 3 lira yazıyor. Aferin, çay 3 lira. Peki Türk kahvesi kaç lira? 7 lira değil mi? Altında 7 yazıyor. Bir 5 liramız, iki tane de 1 liramız 7 lira eder. Hemen götürdük. Türk kahvemiz de 7 lira. Devam edelim. Şimdi dersimizin anlatma kısmını bitirdik. Etkinliklerimize geçelim, olur mu? Haydi bakalım. Ben okuyacağım. Siz de dikkatlice dinleyeceksiniz. Ezgi ve kırtasiyeci arasında geçiyor. Gördük mü resmimizi? Ezgi diyor ki merhaba. Kırtasiyeci hoş geldin diyor. Ezgi ben bir tane silgi, bir tane kalem, bir tane çizgili defter ve bir tane kalem tıraş istiyorum. Kırtasiyeci al bakalım hepsi burada diyor. Çok güzel. Ezgi diyor ki şu pembe çanta kaç lira? Arkada bir pembe çanta görüyor ve soruyor. Kırtasiyeci diyor ki 20 lira. Peki Ezgi diyor ki bir tane de çanta almak istiyorum. Borcum ne kadar? Kırtasiyeci diyor ki hemen hesaplayalım. Silgi 2 lira, kalem 3 lira, defter 5 lira, kalem tıraş 2 lira, çanta da 20 lira. Toplamda 32 lira etti. Ezgi diyor ki buyurun. Hemen parayı uzatıyor. Kırtasiyeci de diyor ki güle güle kullan. Ezgi de hayırlı işler diyor ve kırtasiyeci yine bekleriz, hoşça kal diyor. Çok güzel gördük. Şimdi az önce okumuştuk. Silgi 2 lira, kalem 3 lira, defter 5 lira, kalem tıraş 2 lira ve çantada 20 lira. Toplamda 32 lira dedik değil mi? Bize sorular sormuş. Silgi kaç lira? Silgi 2 lira demiş miydik? Evet, silgi 2 lira. Hemen parasını da yanına götürelim. Peki çantanın fiyatı ne kadar? 20 liraydı sanki değil mi? Evet, hemen 20 lirayı çantanın fiyatının yanına götürüyoruz. 20 liramız buradaydı. Hemen de onu yazısının yanına götürüyoruz. Defterin fiyatı ne kadar? Defter 5 liraydı. Hemen paramızı da yanına götürelim. Aferin, harikasınız çocuklar. Devam edelim. Şimdi burada resimde bize fiyatları vermiş. Diyor ki domatesin kilosu kaç lira? Hemen bakalım.
1 lira değil mi? Evet, domatesin kilosu 1 lira. Harikasınız. Havucun kilosu kaç lira demiş? 2 lira değil mi? Havucun kilosu 2 lira. Peki elmanın kilosu 5 lira mı? Hemen bakalım. Elma burada ama kilosu 3 lira görünüyor. O halde hayır, elmanın kilosu 3 lira diyoruz. Hemen paralarımızı yanlarına götürelim. 1 lira, 2 lira ve 3 lira. Aferin size, harikasınız. Haydi bakalım. Şimdi Mehmet'le tanışalım. Mehmet diyor ki karnım çok acıktı. Bugün öğle yemeğinde ne yesem acaba? Bir düşüneyim. Okulun kantininden bir sandviç, bir de ayran alabilirim. Güzel fikir. Hemen kantine gidiyorum demiş. İnşallah sıra yoktur demiş. Evet, Mehmet kantinden ne almak istiyordu? Hatırlayalım. Bir ayran, bir de sandviçti sanki değil mi? Gözleme, vişne suyu demiş. Doğru mu? Hı? Kurabiye, portakal suyu demiş. Bir düşünelim. Sandviç, ayran demiş. O halde doğru cevabımız sandviç ve ayran tabii ki. Aferin size. Peki Mehmet öğle yemeğine kaç lira ödeyecek? Hemen bir hesaplayalım. Portakal suyu 5 lira. Burada ne var? Vişne suyu 4 lira. Ayran 2 lira. Bunu aklımızda tutalım çünkü Mehmet ayran içecekti. 2 liramız cepte. Peki burada ne var? Gözleme var değil mi? Evet, hemen bakıyoruz. 5 lira. Sandviç kaç lira? 7 lira. Evet, burada da kurabiye var sanıyorum. O da 8 lira. Peki makarna? 5 lira. E biz ne yiyecektik? Sandviç yani 7 lira. 2 lira da ayran içersek 9 lira etmez mi? Aferin size, matematiğiniz de bayağı iyiymiş. Haydi devam edelim. Evet, ne yapıyorduk? Ellerimizi yıkıyorduk değil mi? Hı. Bol bol kitap okuyorduk, evimizde kalıyorduk. Bu dersimizi dinleyip akşam 7'de de tekrarını dinliyorduk. Görüşmek üzere.